Drone'a bakabilir misin?
G M'den size verilen e, drone'a ilişkin kare kod dışında bile bir şey yap. Bunun üzerinden, yani drone'un üzerinden bir şey yapma gibi bir durumunuz yok. Bu şey çalışması esnasındaki durumu. Yukarıya ama e, siz drone'u sağa sola çevirmek suretiyle ne yapabiliyorsunuz? Aynısı kumandalar standart diye bir şey kesinlikle yok. O yüzden buna dikkat edin. Yani bir
Hoca öğretmiş.